AK Parti Düzce İl Yönetimi, Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem felaketinin ardından yardımları bölgeye ulaştırmak için cansiperhane çalışan Düzce Kamyon ve Tır Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi üyelerini ziyaret etti.
Başkanım, ona dikkat et, manyak AK Partilidir o. Aman dikkat et.
Evet Orhan Başkanım, <clears throat> çok kıymetli kooperatif üyesi büyüklerimiz, abilerimiz, ben sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Bizim aslında bugünkü ziyaretimizin amacı, malumunuz bir deprem felaketi yaşadı ülkemiz. Asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz bir felaketle karşı karşıya kaldık. Depremi, afeti en iyi bilen il olarak ben bunu iddialı da söylüyorum. Yani biz afeti çok iyi biliyoruz, depremi çok iyi biliyoruz. Bu anlamda da bu koordinasyonu da çok iyi sağlayabilen bir iliz. Bunun da zaten bu sağlamış olduğumuz koordinasyonu da yaşayarak gördük. Bütün vatandaşlarımız cansiparhane örgütlenerek o bölgeye yardım yağdırdılar. Bildiğiniz böyle herkes işini gücünü bıraktı. Günlerce, haftalarca o bölgelere ellerinden gelen desteği sağlamak adına cansiperhane mücadele verdiler. Ancak ben şunu da ifade etmem gerekiyor. Herkes tabii bu işin bir kenarından tuttu, bir şekilde bir yardımını ulaştırmak istedi. Ancak yardım toplanmasından ziyade en önemlisi yardımın oraya ulaşması. Bunlar da sizler sayesinde oldu. Aslında siz çok fazla görünmeyen, geride kalan kahramanlarsınız. Bu anlamda ben sizi arkadaşlarım huzurunda alkışlıyorum. Sizler olmasanız, sizlerin bu gayreti, bu emeği olmasa o yardımlar oralara ulaşmazdı. Çünkü gittiniz oralara, saatlerce kaldınız, belki günlerce kaldınız, yükünüzü indiremediniz ama sabırla beklediniz. Geldiniz, bir daha gittiniz, belki dinlenemediniz. Bu gerçekten çok kıymetli bir şey. Bu insanın içinde o sevgi olmasa olacak bir şey değil. Bu sevgi sizlerin yüreğinde var, gönlünüzde var. Sizler çünkü o bölgedeki insanların bir defa neler yaşadığını çok iyi biliyorsunuz. Bunu da orada çok net gösterdiniz. Zamanla yarıştınız. Bir an önce ulaşsın. Belki oradaki bir AFS'de vatandaşımızın bir oradaki ihtiyacı karşılansın diyerek yol durumları, işte oradaki yollar buzlu karlı, ona hiç bakmadınız. Belki hani nasıl can tehlikesi yaşadınız yolların o durumundan dolayı. Gittik biz de oraları gördük. Gerçekten iklim şartları da çok zor bir dönemdi. Bu anlamda siz hiç onlara bakmadınız ve Bu yardımları ulaştırmak için can siparhane uğraştınız. Yani işi ticari olarak değil de insani olarak yaptınız. Bu anlamda ben hepinize, başta Orhan Başkanım olmak üzere, bu koordinasyonun başında çünkü o vardı. Allah ondan da razı olsun. Ne zaman telefonumuzu kaldırsak hemen dedi yardımcı oldu. Her zaman oluyor, her zaman yanımızda. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum değerli Orhan abimize. Ben de bu anlamda hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Bu klasik bir cümledir ama.
Başkanımız Sayın Hasan Şengüloğlu, Gençlik Kolları Başkanımız Oğuzhan Küçük ve Merkez İlçe Başkanımız Mehmet Büyük kardeşim ziyaretimize geldiler. Değerli dostlarım, Şenol Muhtarım gel, hoş geldin de. Çallık muhtarımız. Şimdi bugün yeterli çoğunluğumuz yok. Şöyle bir durum var Hasan Başkanım. Hemen hemen 400-500 araba civarında biz araç gönderiyoruz. Ortalama günde şu ana kadar 80 arkadaşımızı işe göndermiş vaziyetteyiz. Onun için de olan arkadaşlarımız saati takip ettiler. Dediler biz olalım, Hasan Başkanımızı dinleyelim dedi. Sevgili dostlar, bakın çok iyi dinlememiz gereken bir şey var. Ben kendisiyle 2 dönem çalıştım. Oğuzhan kardeşimle de. Çok kıymetli, çok değerli, Düzce için güzel insanlar. Dertlerimizle dertlenebilecek nadir insanlardan birisi. Lafı laf olsun diye konuşmuyorum. İyi takip edelim. Düzce için bir şans olduğuna inandığım Hasan Başkanımla beraber Allah nasip ederse güzel şeyler olacaktır. Şimdi bizim yaşam alanımızı oluşturan Düzce'miz var. Depremler oldu, seller oldu, terk etmedik burayı. Fakat buranın idaresi noktasında güzel idarecilerin olması, ihlaslı, güzel kardeşlerimizin olması bizi gayet ziyadesiyle mutlu ediyor. Çünkü torunlarımızın ve çocuklarımızın yaşayacağı bu yerde idareciler çok önemli. Önümüzde de kısa bir zaman kaldı, bir seçim yaşayacağız. Tabii afat zamanı olduğu için yeterli arkadaşlarımız da burada yok. Sizler de takdir ediyorsunuz ki hepsi burada olmayı çok arzu etmesine rağmen yoldalar. Bugün ziyaretimize geldi. Hem biraz konuşacağız, hem sohbet edeceğiz. Fazla böyle resmi olmasın istedi kendisi de. Dostlarımla bir çay içip hem onlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gecesini gündüzüne, bana dünkü telefonu o şekildeydi. Gecesini gündüzüne kattı arkadaşlarım. Bizim yardımlarımızı ulaştırdı.
Uykusuz kaldılar, ailelerinden ayrı kaldılar ama gereğini yaptılar dedi. Ben de listeyi de hazırladım. 400'ü geçtik başkanım. 400 sefer. Ve Allah razı olsun hepsi gereğini yaptı. Ben sözü kendisine takdim ediyorum. Yani asıl konuşması gereken Hasan da ben ona yardımcı oluyorum. Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Kardeşlerim sizler de hoş geldiniz. Bu arada milletvekili adaylarımız da var. Öyle miydi?
AK Parti Düzce Milletvekili aday adayı Erkan Seçkin ve Düzce'nin tanınan simalarından Zekeriya Korkmaz, Düzce Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Aynı zamanda Düzce Gazeteciler Cemiyeti'ne sponsorluk desteği de veren Seçkin, yeni yönetime başarılar dileyerek şöyle konuştu.
Çok genç yaşta, küçüklükten beri mücadele vermiş. Bu yüzden de bugün de karşınızda milletvekili adayı adayı olarak siz basın mensuplarımızın, emekçilerimizin karşısında kendimi ifade etmeye geldim. Sayın Başkanımızdan da Allah razı olsun bu talebimize de geri dönüş yaptı. Sizlerin huzurundayım. Sizlerin sorularına cevap vermeye, beni tanımanıza vesile olmak için de bu toplantıyı oluşturulmasını Sayın Başkanımdan rica ettim. Sizlerin karşınızdayım. Tüm samimiyetimle, içtenliğimle, geçmişten bugüne kadarki tecrübelerimle huzurunuzdayım. Talipli olduğum görev benim elektrik direklerine bayrak asmaktan bugüne kadar geldiğim süre içerisinde her zaman hizmet etmek için mücadelemde başarılı olabilmek, insanlarımıza, vatanımıza, milletimize bu anlamda hizmet verebilmek adına tüm varlığımla mücadele ettim. Bundan sonra da edinmiş olduğum tecrübelerimi hem Ankara'daki devlet, bürokrasi tecrübemi hem de siyasi tecrübemi hizmetimle birleştirerek vatanıma, milletime layık bir Düzceli insan olarak da elimden geleni yapmaya gayret göstereceğimi sizlere ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanım sizler de.
Evet. <clears throat> Memleketimize hizmet etmek için çıktığınız bu yolda başarılar dileyerek aynı zamanda Erkan abi zaten çok önemli bir görev yapıyor Ankara'da memlekete fayda noktasında. Sizi bütün Düzce kamuoyu gibi biz de çok yakından tanıyoruz, biliyoruz. Bir Düzceli olarak gurur duyuyoruz. Hakikaten çok önemli bir görev yapıyor Erkan abi. Böyle kaliteli abilerimizin Düzce'de tanıdıklarımızın aday adayı olması bizi heyecanlandırıyor. Biz cemiyet olarak Başarılı olacağını düşündüğümüz her aday adayımızın yanında olacağız, destekliyor olacağız. Size de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu vesileyle de bugün eğer karşınızda milletvekili aday adayı başvurusunda bulunabilecek bir geçmişe, siyasi geçmişe, kişisel edinimlerin tamamına sahip olabildiysem, bugün şu anda beni yalnız bırakmayın, bunun tamamı Zekeriya Korkmaz'ın sayesinde gerçekleşmiştir. Yani siyasette eğer bir omurgalı bir yapı oluşturmak istiyorsanız, nitelikli, ahlaklı bir yapı oluşturmak istiyorsanız bunu başarabilmek çok zor. Yan patika yollara sapabilme ihtimali çok yüksek bir alanda uğraş veriyorsunuzdur. Ama benim mihmandarım bu konuda büyüğüm Zekeriya Korkmaz ilk Bolu siyasi parti Anavatan Partisi'nde <coughs> Bolu İl Başkanlığı yaparken benim Düzce'de Gençlik Kolları İlçe Başkanı olmamla birlikte kendi tavsiyesi ve sahiplenmesiyle sonra bir Düzceli olarak Bolu'da Gençlik Kolları İl Başkanı olabilmemde kendi tavsiyesi ve desteğiyle siyasi hayatımda işte il başkanlığı, gençlik kollarını gerçekleştirdim. Bu süreç beni yine Zekeriya abinin desteğiyle, beni sahiplenmesiyle Ankara'ya taşınmam siyasi anlamda. Dolayısıyla da Anavatan Partisi'nin Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na kadar yükselebilmeme sebebiyet vermiştir.
Düzce Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında vatandaşı ucuz ekmek ile buluşturan Düzce Belediyesi Halk Ekmek Büfeleri Ramazan ayı boyunca pide satışı da yapacak. 300 gram pidenin 7,5 TL'den satışa sunulacağı büfeler 5 farklı noktada vatandaşlara hizmet verecek. Ramazan ayında çalışma saatleri güncellenen ve 08 ile 11 ile 16 ile 19 saatler arasında açık olacak büfelerden belirtilen saatler içinde alışveriş yapılabilecek. Pide satışı yapılacak halk ekmek büfeleri Cami Kebir Mahallesi, Hamidiye Mahallesi, Aziziye Mahallesi, Bahçeşehir'de Güzelbahçe Mahallesi ve Konuralp Şehit Murat Demir Mahallesi'nde bulunan noktalar olacak. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü hizmet bölgesinde 7/24 esasına göre sergilediği performans ile hem halk sağlığı ve çevrenin korunması hem de sosyal yaşamın sağlıklı olarak işlerliğini sürdürülmesine yönelik görev ifa etmeyi sürdürüyor. Müdürlük yılın ilk 3 aylık dönemi raporunda 153 Alo Beyaz Masa üzerinden esnaf ve vatandaşlardan gelen 720 adet istek, şikayet ve talebi hızlı şekilde işleme koyarak sonuçlandırdığını açıkladı. Sorumluluk alanlarında kesintisiz hizmet veren müdürlük, 3 ayda sıhhi, gayri sıhhi müessese ve umuma açık işyeri olmak üzere toplam 88 işyerine ruhsat verilmesini sağlarken toplam 312 ruhsat denetimi de gerçekleştirildi. Denetimler neticesinde ruhsata aykırı faaliyet gösteren 27 işyerinin işyeri açma ve çalışma ruhsatı iptal edilirken ruhsatsız faaliyet gösteren 5 adet işyeri mühürlendi. Müdürlüğe bağlı çevre birimi ise 153 beyaz masa ve cimer üzerinden gelen şikayetlere yönelik gerçekleştirdiği 16 gürültü değerlendirmesini de hızlı şekilde sonuca ulaştırırken ısınmadan kaynaklı hava kirliliği ile ilgili de 21 şikayeti değerlendirerek başarılı şekilde neticelendirilmesiyle kapattı. Şehir içi trafiğin Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Ramazan ayı dolayısıyla şehir merkezinde hizmet veren fırın ve unlu mamullere yönelik denetim yaptı. Denetimler çerçevesinde ekmek, pide, yufka, tatlı üretimi ve satışı yapan fırınlar ile unlu mamul üretim işletmeleri çok yönlü olarak denetlendi. Fırın ve pastaneleri denetleyen belediye ekipleri genel temizlik ve hijyen denetimi yaparak ekmek ile pidelerin de gramajlarını kontrol ettiler. Halk sağlığının ön planda tutulduğu kontrollerde vatandaşın sağlığını gözeten, kurallara uyan işletmelere teşekkür eden zabıta ekipleri, eksikliği bulunan işletmeler hakkında ise işlem başlattı.
1994.
Düzce Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, il genelinde mücavir alan içerisinde vatandaşların herhangi bir sorun yaşamamaları için özverili çalışma gerçekleştirirken bir yandan da gelen şikayetleri kısa sürede gidermek için tüm gücüyle mücadele ediyor. Müdürlüğe bağlı ekiplerin yaptıkları çalışmalar esnasında ortaya çıkan manzara ise tabiri denilirse yok artık dedirtiyor. Ekipler tıkanan kanalizasyonların açılması için yaptıkları çalışmalarda araba lastiklerinden harfiyat atığına, bulaşık telinden çocuk bezine kadar birçok farklı atığın çıktığı kanalizasyonların işlevi dışında kullanıldığını belirterek vatandaşların hem kendi hem çevre sakinlerini hem de belediyeyi mağdur etmemeleri konusunda duyarlı olmaya davet ettiler. Yangın D655 karayolu üzerinde bulunan lastik üretim tesisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre lastik üretim tesisinde klima motorlarından yangın çıktı. Kısa süre içerisinde alev topuna dönen tesis için bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan ekiplerce yangına müdahale edilirken tesisin hemen yanında bulunan evlerdeki vatandaşlar da dumandan etkilenmemeleri için tahliye edildi. Güçlükle kontrol altına alınan yangın yaklaşık bir saatlik çalışma neticesinde tamamen söndürüldü. Maddi hasarın meydana geldiği yangın ile alakalı inceleme başlatıldı.
Yangın TEM Otoyolu Düzce kesimi Yeşilyayla mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre AŞ'nin kullandığı 33 AJK 030 plakalı tır TEM Otoyolu Yeşilyayla mevkinde geldiği sırada motor kısmından alev aldı. Durumu fark eden tır sürücüsü AŞ hemen tırı emniyet şeridine çekerek itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine giden Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri alevlere müdahale ederek kısa sürede yangını kontrol altına aldı. Ancak alevler kısa sürede tırın kupasını sarınca kupa tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Yaralı ve can kaybının olmadığı yangınla ilgili olarak jandarma inceleme başlattı. Kaza Bolu Mudurnu Karayolu Çepni Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mudurnu'dan Bolu istikametine seyreden Ali Ceyhan idaresindeki 14 AAD 240 plakalı otomobil kontrolden çıkarak karşı şeritten gelen Mehdi A yönetimindeki 14 BC 747 plakalı kamyona adeta ok gibi saplandı. Çevredeki sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri hurdaya dönen otomobildeki sürücü Ali Ceyhan ve yanında bulunan eşi Fatma Ceyhan'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Hayatını kaybeden çiftin cansız bedenleri Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
8 Bolu 10. 18 önündeyiz, karşılayan olmadı.
Ülkeyi yasa boğan asrın felaketinde depremden etkilenen çocuklar için engelli öğrenciler kolları sıvadı. Bu çerçevede Karasu Özel Eğitim Uygulama Okulu birinci kademe öğrencileri öğretmen ile velilerin katkılarıyla afet bölgesindeki çocuklar için kendi elleriyle kolye, kolye ve bileklik üreterek moral olmaya çalışıyor.
6 Şubat'ta yaşanılan deprem tüm ülkemizi hüzünlü bir dönem yaşattı. Bu dönemde biz millet olarak deprem bölgesine varımızla yoğumuzla hiçbir varlığımızı sakınmadan tüm millet olarak yardımlara koştuk. Biz Karasu Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak da hem deprem bölgesindeki öğrencilerimize hem de deprem bölgesinden Karasu'ya gelmiş olan öğrencilerimize o yaşadıkları acıyı bir nebze de olsa unutturabilmek adına öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimizle beraber onlara mutlu olmaları için bileklik ve kolye yaptık. Bunları hem depremzede bölgesindeki öğrencilerimize göndereceğiz hem de burada depremzede öğrencilerin olduğu iki okulla koordineli bir şekilde öğrencilerimize hediyelerini takdim edeceğiz. Burada amacımız depremzede bölgesinde olan öğrencilerimizin ya da deprem bölgesinden ilçemize gelen öğrencilerimizin moral ve motivasyonunu yükseltmek, onları bir nebze de olsa okulumuz adına mutlu etmek. Bu süreçte tabii biz sadece bununla değil, deprem bölgesine yapılan gıda yardımlarında olsun, kılık kıyafet yardımlarında olsun, yine her zaman taşın altına elimizi koyduk, koymaya da devam edeceğiz. Bu süreçte her zaman onların yanında olacağımızı özellikle belirtmek istiyorum.
Bu etkinliğimizde öğrencilerimizle görsel sanatlar dersimizde aynı zamanda da çocuklarımıza yardımlaşma, arkadaşlık, kardeşlik duygularını pekiştirmesi açısından vermek istedik. Tabii ki ülkemizde meydana gelen deprem felaketinden dolayı da çocuklarımıza bunu öğretmenin daha doğal bir yolunu bulmak amacıyla bileklikler ve kolyeler yaptık. Çocuklarımız yardımlaşmayı, yardıma ihtiyacı olan insanları mutlu etmeye çalışmayı nasıl öğrenmesi gerekiyorsa o şekilde uygulamalı olarak öğretmeye çalıştık.
Ders.
Ders yapıyorum. Burada.
Mehmet, bunları kime vereceksin sen?
Depremdeki çocuklara.
Ne yapıyorsun peki boncuklara?
Çiziyorum. Ben ders yapıyorum. Yemek yiyorum. Burada yemek var. Sonra yani sonra depremdeki çocuklara yardım ediyorum. Kahramanmaraş olmuş. Kahramanmaraş, Gaziantep.
Karasu Özel Eğitim Uygulama Okulu velileri olarak depremzede çocuklarımıza aksesuar olarak bileklik, kolye gibi şeyler yapıyoruz burada. Çalışmalar.
İçerisinde bulunan vitaminlerin yanı sıra magnezyum, fosfor ve iyot minerallerini de içeren ıspanağın Sakarya'da hasadına devam ediliyor. Rekoltesinin beklenen düzeyde olduğu sebze tarladan 5-6 liraya çıkarken ıspanak marketlerde ise 10 liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Temmuz-Ağustos ayları arasında dikimi yapılan ıspanak yaklaşık 4 ay süren emek sonrasında toplanıyor.
Ispanak hasatı Eylül'ün sonunda başlar, 20'sinde, Ekim'in 1'inde devam eder. Vallahi şimdi kışın zaten bunun vitamin olarak biliyorsunuz demir vitamini olarak yüksek miktarda yani herkese tavsiye ederiz. Şu ıspanağın bile yani fiyatı yani en azından yani 15 lira olması gerekiyor kilosu. Şu an tarlada vallahi 5 lira 6 lira o civar gidiyor yani. Markette yani şöyle bir şey diyorum yani 5 liraysa tarlada, markette ise 12 lira, 13 lira, 15 liradan gidiyor.
Ispanak Sakarya vilayetinde Marmara bölgesinde özellikle en fazla ıspanak yetiştiren yer burası. Sakarya vilayeti Erenler ilçemizde. Büyük Esencemizde de ekim yapılıyor. Büyük miktarda ekim yapılıyor. Yani şu anda Türkiye'nin her tarafına buradan sebze ıspanak gidiyor. Ispanakta Yani vitamin bol olduğunu zaten biliyoruz. Bütün vatandaşlarımız da biliyor. Gerçekten insanlara çok faydalı bir bitki. Vatandaşlarımızın bunu sürekli tüketmelerini tavsiye ederiz kış aylarında özellikle.
Olay 12 Mart tarihinde Aktaş Mahallesi Akıncı Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre unlu mamuller satan bir iş yerinin kapısı kırılarak içerisinde bulunan kasadan 500 bin lira para çalındığı ihbarı üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı. Ekipler iş yeri ve çevresinde bulunan güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Yapılan incelemede hırsızlık olayını gerçekleştiren biri kadın 3 kişinin eşkalleri belirlendi. Ekiplerin şüphelileri yakalamak için yaptıkları çalışmalarda olayda kullanılan aracın plaka tanıma sisteminden Bolu'ya giriş yaptığı tespit edildi. Aracı takibe alan hırsızlık büro ekipleri düzenledikleri operasyonla 3 kişiyi yakaladı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen SK, ÖO ve ABIT işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ayrıca şüphelilerden ABI'nin 29 suç kaydından 10 aranması ve katileşmiş 59 yıl hapis cezası bulunduğu öğrenildi. Sakarya'da 4 arkadaş eğlence için tehlikeli bir videoya imza attı. Sapanca ilçesinde kaydedildiği belirtilen görüntülerde yaşları 18'in altında olduğu görülen çocuklardan biri eline aldığı kuru sıkı tabanca ile önce havaya sonrasında ise yakın mesafeden arkadaşlarına doğru ateş etti. Tehlikeli eğlence ise saniye saniye kaydedildi. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca uyuşturucu madde ticareti yapanlara yönelik başlatılan soruşturma çerçevesinde bir ihbarı değerlendiren Düzce Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri TEM Otoyolu Düzce kesiminde Batman'dan İstanbul'a gitmekte olan aracı durdurdu. Araçta yapılan aramada 9 kilogram 645 gram esrar maddesi yakalandı. Ayrıca yapılan aramada suçtan kazanıldığı belirlenen bir miktar da para ele geçirildi. Araç içerisinde bulunan NR ve AD isimli şahıslar ise gözaltına alınarak Düzce Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürüldü.
Düzce'de geçtiğimiz hafta sonu yüksek kesimlerde kar yağışı etkili oldu. Kar kalınlığı yer yer 50 santimetreye kadar çıkınca Düzce Safari Offroad Kulübü üyeleri de karın tadını çıkartmak için yaylalara çıktı. 20 araçla çıkılan konvoyda bazı araçlar kara saplandı. Kara saplanan araçlar diğer araçlarda bulunan vinçlerle bulundukları yerden çıkartıldı. Sinekli Yaylası'na kadar çıkan offroad tutkunları gün boyu kar safarisi yaptı. Karla kaplanan yolların açılmasını da sağlayan offroad tutkunları gün sonunda toplu fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmedi.
Evet, bizim yeşil kurbağa kaldı gördüğünüz gibi.
Selim abi bekle.
Muhammed kaldı kaldı.
Bekle orada bekle.
Bizim meşhur yeşil kurbağamız kaldı. Vinç de yok, bir şey de yok. Hadi bakalım devam. Hadi hadi hadi. Karlı çok güzel yağıyor.
Sol yap. Gel gel. Gel gel yapacak gel.
Direksiyon sol yapsın hala, niye sağ çeviriyorsun bu ya?
Direksiyon sol yap sol.
Sol yap sol. Arabayı sol. Sol yap direksiyonu.
Tamam bekle dur. Dur. Bırak. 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 Gelecek. Ağacı aldım. Komple gevşek gevşek. Sen sökme bekle Resul. Bir şey olmaz sökme. Gevşek gevşek. Az geri al şimdi. Geri al yavaş yavaş. Evet az daha. İleri gel şimdi. Direksiyonu filtre. Düzle. İleri geri yapacağım Muhammed kendine yer. Geri şimdi bir daha. İleri bir daha. Tamam çek kendini. Direksiyonu solunu çek.
Direksiyon sol yap sol.